Kardeşler, malumunuz ki Allah Azze ve Celle'nin seçmiş olduğu elçileri Allah Celle Celaluhu'nun muradını, kullarının nasıl bir hayat standartı, hayat programı yaşaması gerektiğine dair bütün bilgileri Allah Azze ve Celle sünnetullahı gereği ilgili elçilerine ve rasullerine bildirerek onlar gibi yaşayan, onlar gibi hareket eden o toplumun içerisinde olan elçiler o kendi kavminin insanlarına Allah'ın Azze ve Celle'nin emir ve yasaklarını bildirir. Nebi Aleyhisselatü Vesselam en son peygamber olması hasebiyle kardeşler, Allah Azze ve Celle kıyamete kadar değişmeyecek esaslarını Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın elçiliğiyle bu dini ayetin ifadesiyle el yevme ekmelte lekum dinekum, bugün sizin için dininizi ikmal ettim diyerek Allah Subhanahu Teala Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın elçiliğiyle bu dinin iğne ucu kadar açık kalmadan bize tebliği yapıldı kardeşler. Ta ki bizler Allah Azze ve Celle'nin katına çıktığımızda ya Rabbi bizim haberimiz yoktu, biz şunu bilmiyorduk demeyelim. Rabbimize karşı bir beyanatımız, bir delilimiz elimizde olmasın. Onun içindir ki kardeşler, eğer Allah Azze ve Celle'nin dinini anlamak, fehmetmek, doğru bir şekilde yaşayabilmek, özellikle böyle bir zaman zarfında insanların neye, kime inanacağının karıştığı böyle bir zaman zarfında istikamet üzere olabilmenin yolu Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a sarılmak, onun sünnetine karşı adaplı bir şekilde ona karşı bir anlayış içerisinde olmakla gerçekleşecektir. Çünkü Allah Azze ve Celle böyle yaratmıştır ve böyle hükmünü koymuştur. Öyleyse bizlerin doğru bir şekilde Allah'ın razı olacağı bir istikamet üzere amellerimizin kabul edilmesini istiyorsak, şunu bilelim ki önce Allah Resulü, daha sonra onunla beraber olan o ashabı ve onun yolunu ihlas ile takip eden, ihsan ile takip eden kişilerin istikameti üzerine hareket etmekle bu din ancak doğru bir şekilde anlaşılacak. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam kardeşler bizim için sadece bir nebi değil.
Neden bunu söylüyorum? Eğer ki bizler Allah Azze ve Celle'yi sadece bir Rab olarak, yani sadece ona kulluk kisvesiyle kısır bir şekilde bakarsak kardeşler, İslam'ın o yakîn dediğimiz o iç alemini, o iç yapısını algılayamayız. Hani sanki tabir yerindeyse la teşbih, bir alışveriş gibi. Ben dünyada Allah'ın Azze ve Celle işte kulu olacağım, onun istediği şekilde yaşayacağım ama onun yanında bunun ötesine bir şey koymayacağım. Böyle bir şeyi kardeşler, yani o muhabbet oluşmadan tevhid oluşmuyor. İşte Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a karşı da aynı o muhabbet oluşmadan kardeşler tevhid oluşmaz. Çünkü sahabe radıyallahu anhum gelen nakillerde Ömer radıyallahu anh mesela soruyorlar. Diyorlar ki Resul Aleyhisselatü Vesselam'ı bize tabir eder misin? Nasıldı? Enes İbni Malik'e soruyorlar. Diyorlar ki ben onun yüzüne doya doya bakamadım. Utandım. Haya ettim. Öyle bir kişilik. Ve sahabe radıyallahu anhum Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bir şey dediğinde anam ve babam sana feda olsun derlerdi. Nebi Aleyhisselatü Vesselam'a karşı takındıkları tavır gerçekten çok ince ve çok edepliydi. Hakikaten bizler de Allah'ın razı olacağı bir dini anlamak istiyorsak bizim de atacağımız adım bundan öte olamaz. Olursa o zaman Allah muhafaza bu din anlaşılmaz ve Allah Azze ve Celle bizden razı olmaz.
ذكروهم مجد أمتنا السليف، وانشروا بالحق نورا لا يغيب. دمروا الكفر المسمى بالصليب، يا أسود الدين قوموا.